Hediye gelen kaktüs ve sukulent aranjmanları neden yaşamıyor? Hediye bitki denildiği zaman hemen karşınıza sukulent aranjmanları ya da orkide falan çıkıyor. Sukulent ve kaktüs aranjmanları da en çok tercih edilen tasarım çalışmalarından olsa da maalesef büyük bir bölümünü çok hızlı bir şekilde kaybediyoruz. Şimdi size bunların sebeplerini ve neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bir aranjmanım olmadığı için şöyle kalp kalbe karşı çoğaltmıştım. Bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Sukulent aranjmanı diye devam edeceğim çünkü kaktüs de bir sukulent. Elime bir sukulent aranjmanı geldiği zaman baştan başlıyorum adım adım. İlk yapacağım şey kesinlikle gelir gelmez sulama yapmamak. Bu arkadaşlar kargoda ya da kuryede problem yaşamasın diye fazla sulanmış olabiliyorlar. Dibine su tutacak materyaller eklenmiş olabiliyor ya da üzerine yosun kaplanmış olabiliyor. O yüzden gelir gelmez lütfen sulama yapmayın. Öncelikle keşfe çıkıyoruz. Ne yapacağız? İşte üzerinde limon kabuğu oluyor, vay efendim tarçın oluyor, bir takım iplikler oluyor. Bazıları yapay, bazıları gerçek, yosunlar oluyor, taşlar oluyor. Böyle çıfıt çarşısı gibi bir tasarımdan bahsediyoruz. Hani tırnak içinde tasarım diyeceğim. Çünkü bazıları gerçekten yapılsın diye yapılmış ve dünya para alıyorlar onlara. Bunlardan kurtuluyorum. Rafya, iplik, o şu bu filan istemiyorum. Bunun yaşayan bir sistem olarak devam etmesini istiyorsanız öncelikli olarak bitkinin toprağını görmelisiniz. İçerisindeki türleri anlamalısınız. Hangileri canlı, hangileri değil. Çünkü bazen bakıyorsun bitkinin ortasında çiçek var gibi görünüyor. Geçen gün haberlerde vardı, bir teyze dava <laughs> etmiş. Marketten bir tane bitki almış, onun yanına da çiçek saplamışlar. Yapay çiçek. Ben bunu çiçeği için almıştım, bu meğer yapaymış diye dava açmayı düşünüyordu ya da dava açmış. Üzerine yapıştırma ya da yapay çiçek eklenmiş olabiliyor. Hangisi gerçek bitki, hangisi süspüs, bunun bir ayırdına varmamız lazım. Ben geldiği zaman direkt hepsini ayıklıyorum. Süspüsün haricinde genellikle üzeri yosun kaplı oluyor ya da dolomit dediğimiz beyaz taşlarla kaplı oluyor. Dolomiti pek sevmediğim için evde bulamadım, hiç satın almamışım. Bilhassa sukulent türü vücudunda su tutan bitkilerde dolomit gibi üzeri taş ya da yosun kaplanmış durumlar bitkilerin çok hızlı bir şekilde çürümesine ve ölmesine yol açıyor. Çünkü bu bitkilerimiz aslında nemli bir ortamdan hoşlanmıyorlar. Siz nemli ortamdan hoşlanmayan bitkiye ortamı nemlendirecek taş, tuş filan eklerseniz de bir süre sonra duruyor duruyor duruyor. Mesela sabahtan akşama kadar pıt bir sukulentin boynunu büktüğünü görebiliyorsunuz. Aranjmanınızın uzun ömürlü olması için lütfen bu dolomit taşlarından kurtulun. Eğer bu aranjman bir kaktüs sukulent aranjmanıysa. Bazı durumlarda bitkileri minik saksılara dikiyorlar. Bunun içerisine oturtuyorlar. Etrafını da strofol olur, köpük olur, ne bileyim işte yosun olur, bir takım materyallerle kaplıyorlar. Ya burada aslında nasıl bir durum var, nasıl bir tasarım yapılmış, buna mutlaka bakmak lazım. Yani siz zannediyorsunuz ki ben buradan mesela su koyuyorum da işte bu bitkiyi suluyorum.
Halbuki o bitkinin köklerine su gitmiyor bile olabilir. Özellikle de tamamen kurumuş bir torf söz konusuysa, aranjmanlarda kullanılan kalanşolarda bunu çok görüyoruz. Bir kere susuz kaldıktan sonra torf öyle kompakt bir hale geliyor ki siz bunu suyun içerisinde yüzdürseniz de suyu çekmiyor. E o zaman ne oluyor? Sadece durağan bir su, bitkinin kullanamadığı bir su, sineklenme oluyor, çürüme oluyor, bitkiyi yine kaybediyoruz. O yüzden türlerini anlamak da önemli. Şunu çok yapıyorlar. Mesela bir sürü kaktüs koymuş, sukulent koymuş içerisine. Tamam işte opuntia koymuş, paşa kılıcı koymuş, kalanşo koymuş, ne bileyim minik minik böyle işte sukulent türlerinden koymuş, ekeveryalar koymuş filan. Buraya da bir tane yükseklik yapsın diye dağ palmiyesi koymuş. Şimdi o dağ palmiyesi böyle yapraklarıyla minnoş minnoş ağaç şeklinde duruyor. Evet, çok güzel düşünmüşsünüz sayın seyirciler. Fakat o dağ palmiyesiyle o kaktüslerin ve sukulentlerin aynı ortamda yaşaması mümkün değil. Bu arkadaşları ayırmak gerekiyor. Yani benim naçizane tavsiyem, gelen sukulent aranjmanlarından kendinize pek çok bitki oluşturmak için istifade edin. Bu bitkileri ayırın. Gerekirse topraklarını değiştirin eğer o kurumuş kompakt yapı söz konusuysa. Bilhassa da aynı ihtiyaca sahip olmayan bitkiler varsa bu değişimi yapın. Dağ palmiyesinin istediği nemli ortamı oluşturmaya çalışırken sukulentleri çürütürsünüz. Sukulentlerin istediği nemsiz ve susuz, biraz daha kurak çorak ortamı oluşturmaya çalışırken de dağ palmiyesini kurutursunuz. Çok güzel aranjmanlar yok mu? Var. Birbirleriyle uyumlu, gerçekten bir ekosistem yaratılmışsa burada hiçbir problem yaşamadan yıllarca bakımına devam edebilirsiniz. Fakat benim genellikle gördüğüm kadarıyla sukulent aranjmanlarının çok büyük bir bölümü sıkıntılı. Aranjmanlarla alakalı başka sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.